Günaydın arkadaşlar. Mesut Alphan bugün geç kalktı, kalkmıyor. Mesut. Mesut. Mesut Alphan. Mesut Alphan. Artık okul saatin geldi. Günaydın oğlum. Bugün öğretmenler günü. Mesut. Mesut Alphan. <laughs> Çok deliksiz uyuyor. Mesut. Günaydın oğlum. Okula gideceksin. Mesut. Ben onu uyandırayım. Tekrar görüşürüz arkadaşları. Evet, zorla da olsa uyandırdık. Hadi bakalım, önce lavaboya, dişlerini fırçalamaya, sonra üzerimizi giymeye. <laughs> Tekrar gelip buraya uzandı ama okula gitmemiz lazım Mesut Alphan. Hadi kıyafetlerimizi giyelim. Hadi paşam. Mesut Alphan, montunu giymedin. Mesut. <laughs> Çok şakacısın sen. Evet arkadaşlar. Bugün birazcık huysuz. Görüşürüz.